Türkiye'den Amerika'ya ilk defa gelecek olan arkadaşlara küçük bir öneride bulunmak istiyorum. Ben de aynı adımları zamanında izledim. Birincisi arkadaşlar, 10 yıllık pasaportunuz olsun. Tabii ki burada gidip pasaportunuzun süresi bittiğinde yenileyeceğiniz konsolosluklar var ama yaşadığınız eyalette o konsolosluk olmayabilir ve yani neden gidip de masraf edesin ki? O yüzden 10 yıllık pasaport çok önemli. İkincisi, buraya ilk geldiğiniz zaman arkadaşlar birkaç yıl Türkiye'ye gidemiyorsunuz ne yazık ki ve sizin adınıza gerek devlet kanalında gerek de aklınıza gelebilecek bütün işlemleri de yapması için güvendiğiniz birine tam vekalet verin. Bu da çok önemli bir adım. Eğer faturalı hat kullanıyorsanız arkadaşlar Türkiye'de hattınızı kontörlüye çevirtirin ve yurt dışı internet ve konuşma paketi satın alın. Buraya ilk geldiğiniz zaman evet havalimanlarında internet var, kullanabiliyorsunuz ama şehir içine gittiğiniz zaman en azından burada Amerika hattı alana kadar sizi birkaç gün idare edecek bir paket almanız sizin avantajınız olur. Türkiye'deki işte aldığınız diplomalar, sertifikalarınız, işte transkriptleriniz, bütün resmi belgelerinizi yanınıza muhakkak getirin. Burada gerek iş başvurusu, gerek işte okul kaydı vesaire, işte yapmak istediğiniz bütün resmi işlemlerde o evraklarınızın yanınızda olması çok önemli. E-Devlet şifrenizi de muhakkak alın arkadaşlar. Eğer E-Devlet şifrenizi bilirseniz burada yine işlemlerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Onu da unutmadan muhakkak alın. Eğer Türkiye'de birkaç tane banka hesabı kullanabiliyorsunuz, isterseniz bütün banka hesaplarını kapatabilirsiniz ama bir tanesini tutabilirsiniz. Yani eğer şifrenizi bildikten sonra orada Türkiye'de kendi hesabınızla işlemler de yapabilirsiniz. O yüzden bir tane hesabınızı tutmak aslında avantaj sizin açınızdan. Benim aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Eğer unuttuklarım varsa yorumlara belirtirseniz en azından bilmeyen arkadaşlar da faydalanır. Çok teşekkür ederim.